Hmm, Allah. Ha, o ses neydi? Aa, aa, bir dakika, ben çöp toplamaya gidecektim. Olamaz. Hadi bakalım. Hemen şöyle kalkalım. Hemen çöp toplamaya gidelim. Arkadaşlar ben şu anda bir çöpçüyüm. Vallahi yeni bir iş buldum kendime. Güzel bir para kazanacağım. Ondan sonra da zengin olmayı planlıyorum. Ha, bir daha çaldı. Ne oluyor lan?
Hadi be birader, seni mi bekleyeceğim abicim ya? Vallahi billahi sabahtan beri seni bekliyorum birader.
Tamam be kardeşim, geldim. Ne çatlıyorsun ya? Fakir, bugün çöpleri toplayacağız ha? Vallahi billahi.
He lan birader, vallahi çöpleri toplayacağız. İşimizde ilk günümüz. Bak bu kamyonu verdiler birader. <laughs> Ulan belki de çöpten para buluruz ha.
He kardeşim he, buluruz. Kim çöpe parasını atmış da sen bulacaksın? Manyak, bir sen akıllısın ya.
Öyle deme birader, belli olmaz bu işler ya. <laughs>
Haklısın haklısın.
Ona şunlara bakın, çöpçü olmuş ya, ne oldu, paranız mı bitti la fakirler?
Ne? Sen bize fakir mi dedin? Demek fakir dersin he?
O ne la, paranız yoksa biraz para bağışlayayım size, bir de elmas vereyim isterseniz canım benim.
Ulan beni çıldırtma lan. Yürü git, vallahi seni döverim he. Yürü git lan. Ağzını burnunu kırarım.
Anne bana vurdu la, şuna bak terbiyesiz, şikayet edeceğim seni.
Edersen et lan. Edersen et. Hadi fakir gidelim. Lan çekil diyorum lan sana. Hadi gidelim kardeşim.
Vallahi birader ben hazırım, hadi gidelim.
Evet deadpies ailesi. Şimdi tabii ki de hemen kamyonete bineceğiz ve yavaş yavaş buradan uzaklaşacağız. Aa, şurada bir tane çöp var arkadaşlar. Bakayım, bir de burada bir yerde de vardı bir çöp. Aa, şurada da bir tane çöp var. Kardeşim ilk o zaman geridekini alalım mı?
Tamamdır birader, geri geri gel.
Tamam kardeşim. Geri geri gel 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 gel. Ha, şurada bir tane çöp olması lazım arkadaşlar. Evet, burada bir tane çöp var. Hadi bakalım. Fakir, ben hemen şunu alayım. Evet. Evet, çöpün başına geldim valla. Açmak için çok heyecanlıyım. İlk çöpümüzden bakın neler çıkacak. Evet, açtım. <gasps> Lan yedi tane elmas buldum fakir. Oha, inanmıyorum.
Vay be, ben sana ne dedim birader, ulan şanslı adamım lan ben, şanslı.
Sus lan, ben açtım diye çıktı bir kere. Vay canına arkadaşlar, bu işte bu kadar para olduğunu bilmiyordum. Şimdi hemen şu çöpü tekrardan alalım. Bu ne lan? Çöpte biri var.
Kim var lan?
Ne bileyim işte burada biri var.
Ana kaldım la burada. Çıkarttınız ara beni buradan. Ana kurban olayım, çıkartın beni, çıkartın beni. Sıkıştım kaldım burada.
Ha, bağırıyor, bu ne lan?
Ana çıkar beni diyorum, seni öldürürüm he.
Tamam be, sakin ol, çıkartıyorum. Allah Allah, kimsin lan sen? He.
Ana merhaba canım. İçeri sıkıştım kaldım da kusura bakmayın. Çok sağ ol, beni az daha çöpe atacaktınız la.
He vallahi buradaki çöpler direkt burada arabaya atlanıyor ve parçalama makinesine gidiyor yani. <laughs> Ucuz atlattın yani.
Ana vallahi billahi ucuz patlattım la.
He lan he, ucuz atlattın ya. Neyse hadi sen git. Allah Allah. Başka ne var arkadaşlar? Evet. Burada gördüğünüz gibi böyle çöpler var. Bunları hiç almıyorum. Lan bu ne lan? Selpakla tuvalet çıktı. Bu ne lan? Selpakla tuvalet kağıdı çıktı fakir.
<laughs> Lan birader var ya, ulan ya, bu ne böyle?
Öyle kardeşim öyle, anlayamadım. Neyse. Ne, bir tane de bıçak çıktı. Bu bıçağı da alayım, belki işimize yarar. Neyse şu çöpü hemen alalım. Hop atıyorum arkaya, tamamdır. Hadi bakalım şimdi sıradaki yere gidiyoruz kardeşim. Evet, şurada da bir tane çöp var arkadaşlar. Şunu da alacağız tabii ki. Hop burada duralım arkadaşlar. Tamam, bekle sen beni fakir. Evet, geldim çöpün başına. Arabayı stop et be. Heh. Kafam ağrıdı arkadaşlar. Şimdi bakalım bundan ne çıkacak. Evet bakıyorum. Bu ne?
Bomboş. Neyse çöpü alıyorum arkadaşlar. Bu boş çıktı. Hemen bunu da yükleyelim arkaya. Hop tamamdır. Ne konuşuyorsunuz lan?
Onu sana mı kaldı lan, özel hayatımızdan konuşuyoruz. Yürü gidelim Mahmut.
Hiç arkadaş canlısı değil bunlar arkadaşlar. Neyse. Evet şurada yeni çöpümüz var gördüğünüz gibi. Yeni çöpümüzün başına geldik. Dükkanların önünde. Tamam şu arabayı durdurayım. Bekle çöpü alıp geliyorum ben.
Tamamdır birader, bekliyorum.
Evet şimdi buradaki çöpün içine bakacağız arkadaşlar. Umarım iyi bir şeyler çıkar. Bakıyorum evet. <gasps> İki tane altın, bir tane demir çıktı. Altı tane elma, altı tane ekmek. Bunlar da zaten çöp geriye kalanlar. Bunu da hemen şöyle arkaya yükleyelim. Hop tamamdır. Hadi bakalım başka çöpe. Şimdi arkadaşlar otellerin orada bir tane çöp var. Evet dur bakalım şunu da bir alalım arkadaşlar. Hop şöyle duralım. Şöyle hemen gidelim. Evet hazırsanız şimdi açıyorum. Açalım bakalım ne çıktı. Bu ne? Bir tane arkadaşlar böyle bir yay çıktı. Bir tane balta çıktı. Bir tane don çıktı. Gerisi zaten su mu? Yapmam yani. Denemem arkadaşlar. Donu da at gitsin. Hatta bunları da at ya. Çöp arkadaşlar bunlar resmen. Hadi bakalım şöyle arkaya yükleyelim. Şurada da bir tane var.
Ana şuna bak, açlık kafasına vurmuş, çöpçü olmuş. Ulan sen manyak mısın ne, çöpçü olur mu hiç?
Ulan ya bu şehirde bir tane çöpçü olmasaydı bu köy ne olacaktı? Ne hale gelecekti?
Hani haklısın da senin gibi kezler olmasaydı eğer bu çöp götürürdü yani bu köyü.
Git lan benim sinirimi bozma, vallahi ağzını burnunu kırarım senin. Evet arkadaşlar burada da bir tane gördüğünüz gibi otelin yanında var. Bu otel bir zamanlar benim otelimdi. Sattım gitti, param kalmadı. Orada arkadaşlar yanlışlıkla kaybettim. Neyse.
Hadi lan şunu. Lan sen niye bakıyorsun lan?
Ana çöpçü çöpçü.
Ulan seni gebertirim, başlandırma lan beni.
Fakir sen sakin ol kardeşim. Neyse hemen açalım bakalım. Ne, ne oluyor lan? Hayal mi görüyorum, rüyada mıyım?
Ne oldu lan, kaka mı çıktı? <laughs>
Fa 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 fakir, fa fa fakir inanamazsın. Yanıma gel hemen.
Lan beni kandırma. Geliyorum birader, geliyorum.
Gel kardeşim gel. Bak şuna.
Bakayım birader, bu ne? Ee, bakayım. Lan ne oluyor? Bu ne lan? Uaa, zengin olduk, zengin olduk, zengin olduk.
Evet kardeşim.
Lan birader o kadar parayı ne yapacağız biz?
Kardeşim bilmiyorum, aşırı fazla para var.
Allah! <laughs> Neyse birader, birader ben gidiyorum arabanın oraya. Sen bunları hemen al gel. Bırakıyoruz çöpçülüğü, villa alacağız.
Villa mı alacağız? Harbi mi diyorsun lan? Tamam haklısın. Arkadaşlar resmen zengin olduk. Bu kadar parayı ben nasıl taşıyacağım bilmiyorum. Direkt çöp kamyonumu alsam ne yapsam ya? He vallahi direkt çöp kamyonunu alalım arkadaşlar. Bir dakika, en fazla alabildiğim bu kadar. Burada ne var? Hii, bu ne lan?
O olamaz birader, resmen zengin olduk. <laughs> Hemen bir tane jet alıp villa almaya gidelim.
Bırakıyor muyuz lan çöpçülüğü?
<laughs> Lan tabi bırakacağız çöpçülükten, bana ne lan?
Kardeşim ya bu para belalı birinin parasıysa? Ha, bir dakika arkadaşlar, hiç umurumda bile olmaz vallahi. Umurumda bile değil arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini bir tane sandığa yüklemem lazım.
Anne ne buldunuz da, önemli bir şey mi buldunuz? Hayırdır inşallah, ben de mi çöpçü olsam?
Yok yok hiç önemli bir şey bulmadık ya. Sen bize bir aralar dalga geçiyordun, o yüzden hiçbir şey söylemeyeceğim ona. Şimdi şuradaki paraların hepsini buraya geçirelim. Hadi hop şöyle şöyle.
Evet şimdi bunları da ben buraya geçirelim. Ne bakıyorsun lan?
Onu siz para mı buldunuz da sizi belediyeye söylerim. Verin bana da paranın yarısını hemen.
Yok canım öyle mi?
Onu öyle öyle hemen verin diyorum yoksa sizi tehdit ediyorum. Belediyeye şikayet ederim.
Git lan git lan buradan. Zaten bu köyde kalmayacağım lan, git lan. Allah Allah. Neyse deadpies ailesi hiç vallahi beş kuruş bile paramdan veremem. Kimse kusura bakmasın. Gördüğünüz burada da böyle şeyler çıktı. Bu ne? Bu ne? <laughs> Hemen bunu da böyle içine koydum.
Birader ben bir tane jet sipariş ettim hemen telefonda. <laughs>
Ciddi mi diyorsun?
Evet bizi alacaklar ve yeni villamıza götürecekler. Yeni bir villa satın aldım bir de.
Ulan manyak mısın? Bütün parayı harcıyor musun?
He lan bir de beş tane araba aldım lüks.
Beş tane de araba mı aldın? Lüks, Allah senin belanı vermesin fakir. Ne yapıyorsun lan sen manyak? Neyse önemli değil. Zaten çok paramız var. Şimdi şuraya jeti indirsinler. Hadi bakalım arkadaşlar.
Haydi birader geliyorlar, şu kıyafetleri değiştirelim hadi gel.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi giydik kıyafetlerimizi.
Lan vallahi birader çok güzel oldu altın köylü, gözlüğe bak, ha gelmişler.
Ha gelmişler lan harbiden. Ha merhaba.
Anne merhaba, hoş geldiniz efendim. Sizi şimdi villanıza uçurmak için geldik.
Hoş geldiniz fakir. Kardeşim paraları getir.
Tamam birader dur bir bakayım, vay be jetimize bak. Dur ben paraları getireyim.
Hadi kardeşim getir paraları. Arkadaşlar resmen zengin olduk. Hadi bakalım ver kardeşim paraları.
Alın bakalım.
Onu zengin oldum lan iki dakikada, bu ne la?
He zengin oldum vallahi iki dakikada. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi zengin olduk. Evet arkadaşlar sandıkları da aldık. Şimdi hemen o zaman jetimize binelim ve bir an önce villamıza gidelim. Çok merak ediyorum kardeşim villayı.
Harbiden lan ben de.
Eyvah hadi bakalım biniyorum o zaman arkadaşlar şöyle. Evet gördüğünüz gibi şu anda jete binmiş bulunmaktayız.
Vay be şuna bak, uçacağız lan birazdan, evet.
Anne evet sayın seyirciler, uçağımız birazdan kalkmakta, haberiniz olsun.
Kalk lan, kalk lan geldik.
Hmm, geldik mi? Ne gelmesi fakir? Nereye geldik? Ne oluyor?
Geldik birader geldik bak. <laughs> Nasıl ama birader?
Aa, merhaba.
Anne hoş geldiniz efendim, buyurun burası sizin villanız.
Vay canına. Fakir burası bizim villamız mı?
Evet birader bizim tabii bak. Vay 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 arabalara bak be, benim arabalar bunlar birader bak.
Aa, vay canına arkadaşlar şuna bakın. Fakir kendine yeni arabalar almış. Bunlardan bir tanesi de benim olacak tabii ki. Tabii hatta iki tanesi.
Tabi tabi birader hepimizin hepimizin. Ha, kanaldakileri de alacağız bir tane.
Evet arkadaşlar abone olursanız videoyu da beğenirseniz size de alacağız bir tane. Evet gördüğünüz gibi çok güzel arkadaşlar. Gel kardeşim gel. Ben eve girmek istiyorum. Ee, açın bakalım kapıyı lan. Ben geldim.
Onu sen kimsin lan?
Ulan ben milyoner Metin, buranın sahibi.
Onu efendim çok özür dilerim, çok özür dilerim. Buyurun beyefendi buyurun.
Aferin bakalım size. Evet fakir. Vay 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 vay, milyoner evde demek böyle oluyor ha. Nasıl fakir, beğendin mi kardeşim lan? Beğenmediysen değiştirek bak.
Yok yok beğendim. <laughs> O kadar da değil lan.
Harbiden ben de çok beğendim. Aa şuna bak. Mutfağa bak, kocaman bir mutfak. Kolay gelsin şef.
Sen kimsin lan? Anne efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben de size bir sürü yemek yaptım, tavuk yaptım, et yaptım.
Bir tane de pizza yap.
Emredersiniz efendim, hemen yapacağım. Hiç merak etmeyin, hoş geldiniz evinize vallahi. Ben o zaman hemen pizza yapayım efendim, ne dersiniz?
Olur derim vallahi, hadi sana kolay gelsin. Bir dakika arkadaşlar. Burada başka bir şey yok mu ya? Bu kadar mı ev? Bakayım bu ne? Vay vay vay, içecek dolabı burası. İçecek yeri arkadaşlar. Üst kata da çıkacağız. Bu ne?
Oo, demek burası da bahçeme. Şurası ne böyle?
Efendim orası sıcak havuzunuz.
Yani jacuzzi. Vay canına. Burada gördüğünüz gibi barbekü yaparız arkadaşlar. Mangal partisi. Burada arkadaşlar yüzerim. Bir tane hatta takla açarak bu havuza girmek istiyorum ben. Yapabilir miyim sence fakir?
Bence yapamazsın.
Demek yapamam he? Vay canına. Demek öyle fakir. O zaman arkadaşlar hadi bakalım. Hop hop hop. Evet evet ve hoppa hoppa. Nasıldım ama fakir? Güzel miydi?
Ulan nasıl yaptın?
Kardeşim sen beni daha tanıyamamışsın. Bak şimdi bak. Bakın arkadaşlar şimdi geri takla atacağım. Evet. Hop hoppa hoppa. Nasıldım ama be. Şimdi şu havuzdan çıkalım. Şurada görücü bir sıcak havuza gideceğim. Evet arkadaşlar görücü bir geldim vallahi bakayım. Vay canına arkadaşlar çok güzel duruyor. Aa, şöyle içine oturayım sıcacık. Neyse deadpies ailesi videomuzu burada sonluyoruz. Siz arkadaşlar video beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar video beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Sağ sol çıkan tane öyle tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Bay bay arkadaşlar. Hadi bakalım sağ sol çıkan tane tıklayın ve diğer de videoları izleyin. Onlar da çok güzel video. Daha fazla böyle milyoner videoları gelsin. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bol bol öpüyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.